Merhaba arkadaşlar. Bugün bir hazırlık videosu çekmek istiyorum. O yüzden <laughs> huzurunuzdayım. Yani cildim pek iyi gözükmüyor. Bu ara yine çok fazla ilgilenmiyorum aslında. O yüzden de iyi gözükmüyor. Ve birazcık daha dönemsel de olabilir. Ama ne yapacağız? Böyle içimden geldi bir anda, bilmiyorum neden. Dedim biraz makyaj mı yapsam? Böyle biraz bir şeyler falan. En son bir dört beş gün önce falan makyaj yapmıştım sanırım. Yani çok da olmamış ama bu ara zaten çok sık yapmıyorum. O yüzden böyle içimden geldi aslında. O zaman böyle yavaştan demeyeyim. Biraz daha hızlı hazırlansam da güzel olabilir aslında. Başlayalım. Kaşlar fena değil. Dudaklarım biraz çatladı patladı. Soğuk hiç benlik bir şey değil. Yani tahammülüm yok. Onun da bana olmasa gerek ki sürekli ya hastalanıyorum ya elim çatlıyor ya dudağım çatlıyor. <laughs> Çok iyi anlaşamıyoruz kendileriyle. Ben mesela rüzgarlı havaları falan çok severim. Yağmuru da severim ama üşüme hissiyatını sevmiyorum. Dümdüz bu yani aslında. Yani şey yapayım. Çalkalayayım dedim. Yine de daha yağlı kısmı geldi elime. Ne anlatacaktım ya? Bir şey anlatacaktım. Videoya başlamadan önce böyle konular hazırdı sanki ama şu an ilginç bir şekilde diyecek bir şey bulamadım. Neden öyle oldu çözemedim. Kamerada kesinlikle daha iyi gözüküyorum ama aynada hiç memnun değilim şu an. Cildimden. Olsun, olur öyle ara ara. Ha, şey söyleyecektim. Şu an nedense videoya başlayınca bir sakinlik geldi ama böyle bugün içimde çok anlamlandıramadığım bir heyecan, coşku hali mevcut. O yüzden de aslında biraz daha video çekmek istedim. Öyleliği. Bu arada ben sürekli göz kapağıma güneş kremi sürmeyi unutuyorum. Ve yani ne bileyim şey falan da oh, bak gözüme geldi işte şimdi. Aa, bak bak bak. Bismillah yarabbim, başlamayalım. Çünkü ben çok korkuyorum açıkçası göz bölgeme bir şey kullanmaktan falan.
<laughs> O sırada benim göz makyajları. Hayır yani hani bilmiyorum. Gözümün içine gelebilecek şeylerden korkuyorum. Gelmedi değil mi gözüme? Bence gelmedi. Kirpiğime geldi. Ondan da bir şey olmaz herhalde. Ne yapıyorduk? Şey diyorlar diyordum. Bu gözaltı morlukları ya da göz kapağımdaki renk eşitsizliklerinin de güneş kremi sürmemekle ilgisi olabilir diyorlardı ama bilmiyorum, hani duymama da rağmen hala pek uygulayamıyorum söylediğim sebepten ötürü. Hmm. Mavi eyeliner. Bunu daha önce videolarda kullanmış mıydım acaba hiç? Kullanmış olabilirim, olmayabilirim. Şöyle yapsam. Kameraya da getirmek istemiyorum ama nasıl böyle açı? Güzel değil işte. Bu sefer de açı güzel değil. O yüzden kamerada mecbur gözükecek. Şöyle yapsak. İdareten. Sanki tüm enerjimi birazcık şarkı dinleyip az buçuk çamaşır asmaya, bulaşık yerleştirmeye, diş fırçalamaya ve yüzümü yıkamaya harcamışım gibi hissediyorum. Şu an hiçbir şey kalmadı. Çok garip. Bu arada şeye karar verdim. Artık makyajda bir şey silmek etmek için falan makyaj temizleme mendilini kullanacağım. Islak mendil kullanıyordum ya. Çok daha mantıklı ve sağlıklı bir karar olduğuna karar verdim. Biraz kalın bir eyeliner oldu ama kötü olmadı gibi. Çok iyi de olmadı. Yapacak bir şey yok. Nasıl oldu gençler? Olmadı gençler. <laughs> Olduğu kadar gençler.
Varmış. Amerika'da. Hadi gel.
Göz kalemi sürerken gözlerim yaşarıyor. Şimdi kirpik kıvıracağım. Gerçi bunu sonra yapayım. Önce diğer gözün şeyine geçelim. Bu arada yine dizi izliyorum. O yüzden kısıklık var. Bunu ona benzetmeye çalışıyoruz bir şekilde. Ama benzemiyor bir şekilde. Göz kaleminden hiç memnun olamadım. Böyle ilginç ilginç şeyler yaptım. Birazcık içten sildim. Kirpik dibine falan sürdüm gibi oldu. Bir şeyler yaptık bakalım. Maskarayla daha çok düzelir muhtemelen.
Canım en azından hani kutluyorum falan. Değil mi?
Kirpik kıvırıyorum. kırk yılın başı korkuyorum.
Tamam, hakkını yiyemem. Her sene bir şekilde kutluyorsun.
Yapamıyoruz. Kıvırabildiğimiz kadar kıvırdık. Yani kıvıramadık daha doğrusu. Canım.
Eline koluna sağlık. Her şey için teşekkür ederim.
Ne yaptım ki?
Ortalığı toplamışım. Çamaşırımı astım. Daha ne yapacağım? Pamuk prensesim benim.
Ne demek?
Annem, annem.
Sana az bile.
Ay yerim ben seni. Ne yapıyorsun güzel kızım? Tam bir prensessin sen.
Oldu. <laughs> Trust the process. Önemli olan sonuç. Her zaman bu değil de.
Ha? Serdar'a ne yaptım ben? Ne yaptım ben size?
Hiç kimseye bir şey yapmadım.
Ya bu kadar sevilmeyecek ne yaptım?
Pardon, fazla yaptım.
Ne olabilir?
Bu makyajı harcamasak da fondöten mi sürsek ya?
Dedim ki Nehir, ne yapacaksın sen?
Öyle yapalım. Çünkü ben normalde bunu kullanacaktım ama vazgeçtim.
Sevilmeye değer misin? Seviliyor musun? Ne de oğlum temiz.
Geliyor.
Gelemedi. Düştü. Abi buradan garanti düşer. O kadar kötü ki yapışkanı. Buraya değil de şuraya mı yapıştırsam? Ha, sanki oradan düşmeyecek çünkü aynen. Aynen. <laughs> Komşular, hırsızlar, güpegündüz evimi soydular. Tek yapıştıracağım. Abartı geldi. Düşerse düşer, düşmezse bu kadar. Ya abartıdan da ziyade makyajla ne kadar uyumlu çok emin olamadım. Makyajım bitti. Hmm. Sprey sıkalım. Ben rujdan çok emin olamadım bu arada. Daha mı koyu olmalıydı? Olmadı değil mi ruj? Beğenmedim ben ruju şu anda. Daha iyi oldu. Şimdilik görüşürüz. Çekerim. Hatta dur daha detaylı göstereyim. Hmm. Hi friends. Koton'dayım ve Squid Game müziği çalması çok manidar geldi. Biz de böyle saçma sapan bir yarışta mıyız acaba?